Evet, bugün sizlere kalın erkek sesiniz yapılır. CapCut'ta onu göstereceğim. Şimdi yeni projeye tıklıyorsunuz ve ben oraları kestim çünkü em, çok şey yani bulamadım. Uzun süre şimdi buldum. Em, sonra buradan bitişi siliyoruz. Hikayenizi yazıyorsunuz. Hikayenizi komple yazıyorsunuz. Ben de slime videosu var. Siz slime videosunu alın. Metin girene giriyorsunuz ve orada um, hikayenizi yazın, ben istediğini yaz diyorum. Çünkü hani siz kendi hikayenizi yazacaksınız oraya ve hmm, ben şimdi böyle yazıyı böyle falan yapıyorum. Şu an metin okumaya giriyorsunuz. Sonra en sondaki Türkçe'ye giriyorsunuz. Ben de görünmüyor. Tişört olsun diye yaptım çünkü. İnternetim çok kötü. Ha tamam. Konuşma oluşturuldu diyor. Ve kalın erkek sesini seçtim, tamam. Oluyor yani. Bye.